Birazcık hayatımı göstermeye çalışıyorum. Görüyorsunuz bayağı batık. Zaten yolu bilenler fark ediyorsanız hep buradan gidiyor. Uber'de her yıl bunu tekrar yüklendi. Bir indirim oldu bana. Ben ödemeye geçiyorum. Bir kamyon için detaya girmeden ne sizin yıkama kuruma bitti. Kimlik hali. <clears throat> Bugün de böyle bitirdim. Bayağı bir ihtiyacım var. Evet, yine elime. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Haftalık vlog tarzı bir şey çekmeye çalışacağım tabii. Bu konuda hiçbir bilgim yok. Birazcık hayatımı göstermeye çalışacağım ama hafta içi genellikle aynı şekilde olduğu için bir şeyler katıp genellikler katıp onları göstermeye çalışacağım. Pazar, pazar günü burada alt liglerin maçı oluyor. Arkadaşım oynuyor. Fazla uzak değil eve. Sonra arabayı yıkayacağım için arabayla gidiyorum. Maça bakmaya gidiyorum. Maçtan sonra biraz görüntüler gösteririm. Kısa kısa çekip fazla da sıkmak istemiyorum. Maçtan sonra da aracı yıkamaya gideceğim. Yine oradan da biraz görüntüler alırım. Bir de bu tarz deneyelim. Bu tarz bakalım nasıl olacak. Zaman zaman tabii daha da geliştirip daha iyi videolar çıkarmaya çalışırım. Evet, arabayı yıkamaya getirdik. Şöyle görüyorsunuz bayağı batık. Makinede yıkayacağız. Burada standart program var. Önce standartı seçiyoruz. Lastik yıkama, ön yıkama, alt yıkamaları ekledikten sonra Yiğit, tut cüzdanı da ödemeyi karttan yapıyoruz. Başlat diyoruz. Yıkama kuruma bitti. Tabii kısmen bazı lekeler uzun süredir yıkamadığım için kalmış ama büyük bir kısmı tertemiz artık. Evet. Dün maç izledik. Arabamızı yıkadık. Bugün çalıştık. Eve doğru gidiyoruz. Eve giderken mazot alacağım. AdBlue alacağım. Onlar azaldı. Haftalık rutinimi, yaptıklarımı size göstermeye çalışıyorum. Tabii oldukça fazla detaya girmeden ne sizin canınızı sıkayım ne de ben fazla özel hayatımı göstermeyeyim. İlerleyen zamanlarda imkanlarımız çoğaldıkça daha çok video çekeriz veya daha istekli video çekeriz. Yine bu videomda da yorumlarınız veya İsviçre hakkında bilmek istediklerinizi, bana sormak istediklerinizi yorumlarda belirtirseniz onlar hakkında da video çekeriz. Hem bana içerik desteği sağlamış olursunuz hem de merak ettiklerinizi görmüş olursunuz. Az sonra benzinlikte görüşürüz. Evet, video yerine fotoğraf çekmiş oldum ama şimdi arabadan inince size fiyatlarını göstereceğim. Şöyle ortalı duralım da pompanın ikisi de burada. Fiyatlarımızı açalım. Evet, benzin fiyatları doksan beşlik oktan bir yetmiş sekiz, doksan sekizlik bir seksen sekiz, mazot bir seksen beş. Mazot alacağız. Kapağımızı açalım.
Mazot pompamızı takalım. AdBlue litresi de doksan beş kuruş. Burada ikiye ayırıyor. Bir kamyon için, bir araç için. Görüyorsunuz tabanca farklı. Mazot aldıktan sonra onu da yapacağız. Ondan sonra bakalım ne diyeceğiz. Evet, mazotumuzu aldık. kırk altı litre seksen altı frank tuttu. AdBlue'umuz Amerika'da def diyorlar. sekiz litre sekiz frank. AdBlue biraz taştı. O yüzden şöyle suyla yıkıyorum çünkü kar gibi oluyor yoksa. Sonra kapatalım. Ben ödemeye geçiyorum. Evet, totalde doksan bir frank seksen sekiz kuruş ödedik. İndirim kuponum vardı zaten. Mazota litrede beş kuruş olmak üzere iki frank otuz kuruş o şekilde bir indirim oldu bana. Bu Migros'un da Coop'un da benzinliklerinde oluyor. Migros'un tam bilmiyorum da Coop'unku Super Kart diyoruz biz. Migros Kulüp Kart gibi Türkiye'deki gibi aplikasyonu var. Oradan aktif yapıyoruz. Kasada öderken onu tuttuk mu otomatikman düşüyor miktarı. Evet, şimdi eve gidiyorum. Yarın inşallah görüşürüz. Evet. Salı günü işi bitirdik. Normalde bugün postaneye gidecektim ama vazgeçtim. Yarın gideceğim. Postaneye gidip sicil kağıdımı çıkaracağım. Yani sipariş vereceğim. Burada postaneden sipariş veriyoruz. Uber için gerekli. Uber'de her yıl bunu tekrar yüklüyoruz. Benimkinin süresi bittiği için tekrar yüklemem gerekiyor ki yine Uber'e çıkacak olursam hafta sonu ki açık olsun. Yol hakkı senin, niye bekliyorsun? Direkt eve gideceğim. Biraz kafam ağrıyor. Bir ilaç alır dinlenirim. Yarın sabah açmazsam sicil kağıdını almaya giderken görüşürüz. Evet. Ertesi gün oldu. İşten çıktık. Normalde buradan sağdan eve gidiyordum. Ama bir önceki kısımda dediğim gibi bugün Sicil kağıdını almaya gidiyoruz. Onu da direkt burada çalıştığım belediyenin postanesinden sipariş vereceğim. Nereden sipariş verdiğimi zaten fark etmiyor sadece. Ya online yapıyorsunuz, online yaparsanız önce eve kağıt geliyor, onu imzalıyorsunuz, tekrar yolluyorsunuz. Postaneden yaparsanız direktmen postanede imzalıyorsunuz. Her şeyi ödüyorsunuz. Sadece sicil kağıdı eve geliyor. Aralardan eve doğru gidelim. Eve doğru değil, pardon. Postaneye gidiyoruz. Ana yoldan da gidiliyor ama <clears throat> iş çıkış saati olduğu için orada trafik oluyor genelde. O yüzden buradan aralardan kaçarak gidiyorum ben. Zaten yolu bilenler fark ediyorsanız hep buradan gidiyor. Trafikli bölümü atlayabilmek için. Sağ taraf tren istasyonu. Dayım, sen buraya döneceksin, ben çıkayım. Sarı levha gözüktü zaten. Evrağın resmini çekerim ama üstünde çok bilgi var. O yüzden çekmem. İçeride hemen ben işimi halledip geliyorum. Evet, içeride <clears throat> bilgilerimizi verdik. Sipariş ettik zaten, böyle bir kağıt. Bende kalıyor. Sadece imza kontrolü yapıyor bayan. <clears throat> Bilgili olarak ne istiyorlar? İşte yanınızda kimliğinizi bulundurmanız gerekiyor. Kimlik haricinde baba isim soy isim, anne isim soy isim. İsim değişikliği olduysa onu belirtmeniz gerekiyor. <clears throat> Ev adresiniz gerekli.
Daha sonra tekrar hepsini kağıda geçtikten sonra zaten kağıdı veriyor size. Tekrar kontrol edin diyor. Orada dikkat etmeniz gereken ikametgahınız neredeyse onun adresinin doğru yazılmış olması. Ardından buradan direkt ücretini ödüyorsunuz. Gerisi eve geliyor. Başka hiçbir şeye gerek yok. <clears throat> Bugün de böyle bitirdik. Şimdi eve gidiyorum. Yarın da berbere gideceğim işten sonra. Yarın da bir kısım çeker berbere gidişime. Ondan sonra haftalık vlogun ilk vlogunu bitirmiş oluruz. Böyle böyle eklemeye çalışacağım, göstermeye çalışacağım ama rutin bir hayat sürüyorum yani öyle bir fazla şeyim yok. Arada bir ekstra bir şey olursa böyle çekim yapar, eklerim veya vloglarda görürsünüz. İlerleyen zamanlarda göstermek istediğim yaptığım aktiviteleri gösteririm. Bu şekilde canlandırırız. Siz de yine aynı şekilde takip etmeyi, yorumlarda görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. İsviçre hakkında veya merak ettiğiniz konular varsa bunu yorumlarda belirterek dile getirin ki <clears throat> ben de bu konular hakkında sizlere bilgi aktarabileyim. Yarın görüşürüz. Telefonu tam tutturmadığım için <clears throat> şimdi oturtamadım. Kullanırken berbere geldik. İnşallah sıra yoktur. Saçımı falan bir göstereyim size. Bayağı bir ihtiyacım var. Berberden sonra görüşürüz. Evet, yine elime alıyorum. Çünkü tıraşımız olduk. Haftayı burada sonlandırıyoruz. Yarın cuma. Yarın gün içinde videoyu hazırlar, yüklerim akşama. Diğer haftaya görüşmek üzere.